Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün size arkadaşlar Sim Simi ile oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Sim Simi biliyorsunuz. Mesajlar mesajlaşıyorsunuz yani. Başlayalım ilk. Yeter. Selam. Hay mı? Mal. Kim? Burak mı? Yok sen. Sim simi sim. Mal mısın? Malıdır yazdım. Mal, malı mıdır? Malı mıdır? <laughs> Ya abi. Sen kimsin yazayım? Sen kimsin? Komsin yazdım. Sim, ko, sim sim yazmış abi. Cinsiyet ne? Allah. Siyet. Ama bu ne? Cin. Cinsiyet. Ya abi. Cinsiyet. Ne? Cinsiyet ne? Allah'ım ne yapayım? Oo. <laughs> Oo dedim. Evet. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yok yok. Allah istemeden yazdım. İstemeden abi şunu yazdım. Şunu yazdım abi istemeden. Şunu yazdım. Zik yazdım istemeden. <laughs> He. Mal. Ya ya yazdım. Tere, tereyağı mı? Arkadaşlar tereyağı mı dedi. Yok la bal. Zen zen zen. Mal. Emre. Değil. Sen. Bahar mı? Senin adın Bahar mı? Uç. Benim adım Dilara. Yok Milara.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Pi. I have no responsibilities attached my name. Kardeşim. Kardeşim. Kardeş yazayım bakayım. Kardeşim. As birader. Selamun aleyküm dedim ben sana. Selamun aleyküm dedim ben sana. Selam dedim mi ben sana? Mal. Adı adın güzelmiş. Dırırı. Adlarımız larımız aynı olmasına sevindim. Arkadaşlar ne yazdım biliyor musunuz? Ee, bir dakika. Senin adınla adlarımız aynı olmasına sevindim. Ne oldu lan? Error mu veriyorsun? Error. H K H K. Allah mal sim simi. Mal sim simi. Mal. Salak. Homo. Ya arkadaşlar bunu alın buradan ya. Bunu alın buradan. Bunu alın buradan. Bunu alın. Ne? O. Adı ne? Bir daha sorayım bakayım. Adına bakalım. Gülümsediğin. Adına kam. Ok. Ne zaman? Ne? Tam tam seni gördüm. Seni gördüm. Nerede? Ee, ne yazayım arkadaşlar? Ee, Hmm, de çıkmaya çalışıyor yor yordum. Gördüm yazayım arkadaşlar. Gördüm. Aha ha ha mal ya. Arkadaşlar bunu mal bakmayın. Buradan arkadaşlar konuşmayı falan da silebiliyorsunuz. Konuşmayı paylaş da yapabiliyorsunuz. Senin ee, seni beynine sokam. Tamam. Ha abi hiç tepki vermiyor. Tamam diyor. Nerede? Evde. Sokak. Onu da söylesem aşkım. Ne nasıl aşkım olduk lan? Ama hep sağ ol dedi. Adına adını söyle. Arkadaşlar mükemmel bir şey söyledim. A M G yaptım arkadaşlar. Sağ ol dedi. Adını söylediğime sevindim dedim. Mal. Ay. Ay. Havada mal. Arkadaşlar error. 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 Bir dakika, bunu yazmayacağım. Beynin nerede? De. Sen eve git. Git. Gitmiyorum. O zaman. Arkadaşlar laf sokuyorum, evet diyor ya. Siktir git oğlum. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz ben bu kadar ama hala hala abone değilseniz aşağıdan olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Şu an beni göremiyorsunuz biliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.